Merhaba, ben Emirhan. Top Down Shooter serisinin ilk bölümüne hoş geldiniz. Bu serinin sonunda elimizde oynanılabilir bir oyun olacak. Seri boyunca açıklamalı ve adım adım ilerleyerek projeyi beraber geliştireceğiz. İlk bölümde Top Down karakter hareket sistemi yazacağız. Ben boş iki D U R P bir proje açtım ve sahnemin ismini değiştirdim, klasörledim. Karakter hareket sistemini yazmaya geçelim. Bir tane folder oluşturuyorum. Scripts diye tüm scriptlerim klasörün içinde olacak. Bir tane de player diye klasör açtım. Bu da player'ıma ait scriptlerin olacağı klasör olacak. İlk önce player movement adında bir script oluşturuyorum. Script'im açıldı. Şimdi karakter sisteminde ilk önce yapmamız gereken şey şu. Update'te A D W S inputlarımı almam gerekiyor. Yatay ve dikey inputlarımı almam gerekiyor. O yüzden hemen update'in içerisinde horizontal ve vertikal şeklinde iki tane float değerim var. Horizontal yatay düzlemdeki inputlarımı bana veriyor. Vertikal dikey düzlemdeki inputlarımı bana veriyor. Ben hareket sistemini fiziksel yapacağım. Yani Rigidbody iki D component'ını kullanarak yazacağım. Bu şekilde bir tane Rigidbody iki D değişkeni tanımladım. Bunu awake'de almam gerekiyor get component ile. Hareket sistemim fizik tabanlı olacağı için Fixed Update kullanarak Rigidbody'me bir ivme vermem gerekiyor. O yüzden hemen bir Fixed Update metodu açıyorum. Fixed Update'te Rigidbody component'ımın ivmesini değiştirmem gerekiyor. Yani velocity'si eşittir new vector iki diyorum. Burada yatay ve dikey düzlemdeki inputlarıma ihtiyacım var. Ama bu inputlarım update'in içerisinde lokal değişken olduğu için bunu global değişken yapıyorum. Yani şu şekilde. Bu şekilde eskiden lokal olan değişkenleri şu an global değişken yaptım. Bu sayede update'in içinde değiştirdiğim değişkenlere fixed update'in içinde erişebilirim. İvmemizi aslında bu şekilde değiştiriyoruz. Ama karakterin hızını istediğimiz gibi değiştirebilmemiz için bir tane hız değişkenine ihtiyacımız var.
Bu hız değerimi vektör ikimle çarpmam gerekiyor. Şu anlık kodu bir test edelim. Editörde hiyerarşinin altında sağ tıklıyorum. Yeni bir iki D Object Sprites bir kare oluşturuyorum. Bunun adına da player diyorum. Add component deyip player movement ekliyorum. Bir de rigid body iki D eklemem gerekiyor. Move speed'im on yapıyorum. Başlattım. Aslında şu anda hareketimiz oluyor. Ama birkaç ufak problemimiz var. Birincisi, hiçbir şeye basmadığımızda gördüğünüz gibi karakter üstüne rigid body component'i olduğu için yer çekimi yüzünden aşağı düşüyor. Bunu kapatmamız gerekiyor. Rigid body'nin altındaki body type'ı dinamik değil, kinematik yapıyoruz. Ve az önce oyunu başlattığımda gördüğünüz gibi ayrıca bir beş on saniyelik bir bekleme oldu. Bu bilgisayardan bilgisayara değişiyor. Ama bunu kapatabiliyoruz. O da şöyle. Edit, Project Settings, Editor, Editörün en altında ki Enter Play Mode Option'ın tıklıyorum. Bu kadar. Bu editöre geçtiğinizde, oyunu başlattığınızda olan yeniden yüklemeyi iptal ediyor. Şimdi tekrardan başlatalım. Gördüğünüz gibi beklemeden başladık ve karakterimiz yer çekiminden etkilenmiyor. Hareket edelim. Şu an hareket işlemimiz tamam. Ama son bir ufak problemim var. O da şu. Sadece tek bir düzlemde hareket ederken karakterimizin hızı sabit. Ama çapraz eksenlerde hareket ederken karakter normalden daha hızlı hareket ediyor. Gördüğünüz gibi. Bunun şöyle bir çözüm yöntemi var. Velocity'yi değiştirirken oluşturduğumuz vektör ikiyi nokta normalized yaparak vektörü normalize ediyoruz. Ve bu sayede çapraz düzlemlerde hız farklılığımız olmuyor. Tekrardan oyunu başlatıyorum. Gördüğünüz gibi yatay, dikey ve çapraz düzlemlerde aynı hızla hareket ediyoruz. İlk bölümden bu kadar. Bu bölüm karakter hareket sistemimizi yazdık. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Seriyi takip etmeyi unutmayın.